Kardeşlerim selamünaleyküm. Tekrar sizlerle birlikteyiz. Yaklaşık bir yıldır veya bir yılı biraz aşkın bir zamandır video çekiyorum böyle sizlere. Zaman zaman ara ara. Bir yılı aşkın süre içerisinde ikinci kez bir günde ikinci videomu çekiyorum. Çünkü sizleri bu mutlu haberden, çünkü biliyorum bekliyorsunuz Zubkov'u, bu mutlu haberden ben de haberdar etmek istedim. Trabzonspor Ukraynalı Shakhtar Donetsk'in oyuncusu, Ukrayna milli takım oyuncusu Zubkov transferini nihayet bitirdi. %99 ihtimal demiştim. Ben imza atılınca %100 diyorum. Yine imzaya kadar %99 diyeceğim. Ama ödeme planında, peşinatta ve ödeme planında sıkıntılar vardı. Bu sorunun da aşıldığı, şu anda Trabzonspor Kulübü'nün bu oyuncuyu yurt dışından, Ukrayna'da değil oyuncu, büyük bir olasılıkla Avrupa'da ve buradan Türkiye'ye getirmek için bir plan yaptığı belirtiliyor. Özel uçakla sabaha karşı Trabzon'a gelebileceği ya da en kötü ihtimalle yarın Trabzon'a geleceğini sizlere aktarmış olalım. Evet, Zubkov transferi için cumartesi ya da pazar, en kötü pazartesiye kadar bir gelişme bekliyorum demiştim. Bu iş belli olur demiştim. Yarın itibariyle oyuncu sabaha karşı Türkiye'de olacak, son anda bir aksilik çıkması. Evet, Zubkov transferiyle transfer kapanmış değil. Onu sizlere söyleyeyim. Trabzonspor takımında kardeşlerim şimdi bir orta saha arayışı var. Daha doğrusu orta sahayla ilgili olarak yapılan, hani planlanan ve temas kurulan oyuncu ve kulüpleriyle yoğun bir trafiğe başlanmış durumda. Bir orta saha ve bir de geleceğe dönük, yani geleceğe dönük derken hepten böyle <laughs> 18, 19, 20 yaş grubu anlamında söylemiyorum. Yine takımında oynayan, oynadığı takımda genç bir stoper alıyor Trabzonspor. Yani Savic istekli, devam etmek istiyor. Sağlam bir Savic de çok büyük işler yapar ama Savic'te bir aksilik olabilir mi? Bir dahaki sezon ayrılık olabilir mi? Bu ihtimallerin hepsi göz önüne alınarak bir tane daha böyle kendi takımında da direkt oynayan ve büyük yetenek olarak gösterilen bir genç stoper çalışması da var. Onu da sizlere aktaralım. Eren Elmalı konusunda bu transferleri söylerken buradan şunu anlıyoruz. Trabzonspor ne pahasına olursa olsun Denswil'den çıkış yapacak arkadaşlar. Yani Denswil'i ikna etti, edemedi. Kalan parasını verip mukavelesini çok büyük bir olasılıkla feshedecek Trabzonspor.
Eren Elmalı konusunda da Trabzonspor bu oyuncunun satışına sıcak bakıyor. Çünkü Eren konusunda size söylemiştim. Diş sallandı bir defa ve Eren'den Trabzonspor kamuoyu 3 sezondur memnun değil. Yani tam anlamıyla istenileni verebilmiş bir oyuncu değil. Ama Eren konusunda ben daha önce de sizlere söylemiştim. Yani milli takım performansı, Trabzonspor performansı birbirine zıt performanslar. İstanbul kulüplerine giderse acaba orada bir çıkış yakalayabilir mi diye kafamda soru işaretleri var. Fakat burada verimli olamadığına göre eğer şartlar uyarsa, ekonomik olarak iyi bir kazanç sağlanırsa Trabzonspor adına bu transferin yapılmasında da çok fazla bir sakınca görmüyorum. Eren Elmalı için Galatasaray'ın 4 milyon euro bonservis bedeli ve bunun haricinde Galatasaray'ın şampiyon olması halinde ekstra bonus olarak 500 bin euro daha, yani toplam 4,5 milyon euro Trabzonspor'a ödemeyi teklif ettiği, Fenerbahçe'nin de daha önceden teklif ettiği gibi futbolcu takası ya da para artı futbolcu teklifinin masada olduğu, şu anda Galatasaray'ın özellikle bu transfer için çok ısrarcı davrandığı ifade ediliyor. Trabzonspor ise 5 milyon eurodan aşağıya gelmek istemiyor Galatasaray'a karşı. Bakalım bu konuda da, Eren konusunda da sanıyorum yarınki Kayserispor maçının ardından önemli gelişmeler yaşanabilir. Bu kısa değerlendirmeyi sizler için yeniden yapmak istedim. O nedenle tekrar günün ikinci videosunu diyorum ya, 13 aydır sizlerle, 14 aydır sizlerle birlikteyim bu video çekimlerinde. Ama benim tarzım olmamasına rağmen 14 ayda ikinci kez bir günde ikinci videoyu bu haberden dolayı sizlere yapmak istedim. Zubkov konusunda bir kez daha söylüyorum. Arkadaşlar, Zubkov uyum sağladığı anda, Trabzon'da mutlu olduğunu hissettiği anda, verimli olduğunu hissettiği anda Zubkov yararlı bir oyuncu olur. Benim kafamdaki tek soru işareti uyum sağlayabilir mi? Artı bundan ziyade eşiyle boşanma noktasında ciddi ailevi problemleri var. Acaba kendisini futbola verebilir mi? Kendisini kısa zamanda toparlayabilir mi? Bu beni endişelendiriyor. Bunun dışında Zubkov'un kalitesi konusunda sizin de hiçbir tereddütünüz olmasın. Yani iki ayağında iyi kullanan, kanatlarda oynayabilen, mecbur kalındığında 8 numara pozisyonunda da oynayabilen bir oyuncu, gole yatkın, gol attırmaya yatkın, iyi bir oyuncu. Ama bir kez daha diyorum, tek endişem uyum sorunu yaşar mı? Eşiyle boşanma noktasına geldiği için kafası dağınık, kendisini futbola verebilir mi? Ya da veremezse bile kaç haftada ya da kaç ayda kendisini toparlayabilir? Futbola ne kadar odaklanabilir? Orada benim kafamda biraz sıkıntı var. Kafamda tek soru işareti o. Yoksa oyuncunun kalitesinden yana öyle Trabzonspor'a yaramaz, Zubkov kaliteli bir oyuncu değil falan filan gibi böyle yazılıp çizilen şeylere itibar etmemenizi sizden rica ediyorum. Evet, durum bu. Zubkov geliyor. Muhtemelen yarın burada olacak. Eren Elmalı Kayseri maçından sonra şu an Galatasaray bir adım daha önde. Galatasaray'a ya da Fenerbahçe'ye Trabzonspor'un şartları büyük ihtimalle oluşmak üzere gidebilir, yüksek ihtimal. Bir kez daha söylüyorum, Galatasaray 4 milyon euro bonservis bedeli artı şampiyon olmaları halinde 500 bin euro da bonus önerdi. Ama Trabzonspor 5 milyon euro artı 500 bin euro bonusta diretiyor. Bakalım neler olacak. Fenerbahçe'nin teklifi de masada, kulüpler görüşmeye devam ediyor. Transferde de dediğim gibi orta saha ve stoper için yeniden hareket olabilir. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun kardeşlerim. Sizi gecenin bu saatinde rahatsız ettim. Hakkınızı helal edin ve Allah'a emanet olun.